Bak sinek.
Bugün herhalde Türkiye'de hiç yapılmamış bir içerik yapacağım. Scooter inceleyeceğiz fakat
Konyaaltı mıydı? Alanya mıydı?
diğer scooterlardan ayıran özelliği su altı scooter olması, hem de iki tane inceleyeceğiz. Ben bu içeriği daha öncesinde yapmak istedim.
O yüzden mümkün olduğunca yüksek sesle konuşmaya çalışacağım çünkü tek...
Yine oraya yolladılar. Onlar
Ve ben gidiyorum <laughs> videodan.
ama bizim Evet, ilk konumuza başlayalım. White Shark markasının Mix Pro modeli. Söylediğim
Bu el jet skisi. Değil mi? Tutunuyorsun, zıt gidiyorsun. Bir pilotun gözünden kanalına bakar mısın? Ne kanalı o? Pilotlar mı şey yapıyor?
gibi bir su altı scooter'ı. Onun bir tık daha gelişmiş versiyonu var. Onu da birazdan göstereceğiz ama ilk önce şu bebişi açalım. Böyle bir görseli var. Şöyle yatıralım.
Oğlum bu beni taşımaz ya.
Bu da bizim belamız, yani büyük kutuları şöyle bir alanda açmak çok zor.
Suda bile taşımaz.
Oha, bayağı şey var lan. Kutuyu mis gibi yapmışlar, biz nasıl açıyoruz ya. Evet. Gördüğünüz gibi bayağı bir ürün var burada. Tek tek neler olduğunu sayarak başlayalım.
İlk olarak önüne takacağımız floater'ımız bulunuyor. Floater'ımız şu işe yarıyor. beş metreye kadar yapacağımız dalışlarda cihazın yüzeyde kalmasını sağlıyor aslında. Çok
beş metreye kadar dalıyor. Taşımaz değil abi, çekemez. Özür dilerim prensentik herif. Yanlış kelime kullan. Affet beni bebeğim. Haklısın. Arkadan önden itiş değil abi, çekiş.
fazla derine gitmemesini, atıyorum elimizden düştü, kaydı vesaire, o tarz durumlarda ürünün yukarıya doğru çıkmasını sağlıyor.
<laughs>
Böylelikle kaybolmuyor, yere düşüp gitmiyor yani.
Hı hı. Bu arada o kadar hızlı konuşuyorsun ki bu kanal alışkın değil. Benim böyle <laughs>
Ama sen de biraz yavaş konuşuyorsun, doğru.
eee diye konuşmama alışkın herkes bayağı hızlı gelecek.
<laughs> Helal
Herkesin bir tarzı var baba.
Bir tane de şöyle bir aparatımız bulunuyor.
olsun.
Bu aparat da şu işe yarıyor. Bir elinize takıyorsunuz, bir tarafını da işte ürüne takıyorsunuz. Böylelikle kaçıp gitmesini engellemiş oluyor. Güvenlik için aslında böyle bir aparat bulunuyor.
Koşu bantlarındaki gibi.
Mantıklı. Aksesuarlardan devam edelim. Burada ürünün üstüne takabileceğimiz bir telefon tutma aparatı var. Böyle sıkıştırılabiliyor ve gayet de kaliteli duruyor. Buralar silikon falan. Güzel yapmışlar. Ve burada da ürünün bataryası var. on bir bin miliamper. on bir bin miliamperlik bir bataryaya göre çok ağır ama onu söyleyeyim.
Oo.
Burada bataryayı şarj
Bence yetmez ya. Onunla bir bızıt yaparsın, biter o. Oğlum beş metre inmesi size az gibi geliyor ama bence iner de daha fazla. Mantıken inmesi lazım. Fakat her dört beş metrede bir biliyorsunuz basınç atmanız gerekiyor. Yani onu ayarlayamayabilir birileri.
edebilmemiz için adaptörümüz var. Yaklaşık yetmiş beş wattlık bir adaptör.
Bir tane de kullanma kılavuzu çıkıyor. Bayağı şöyle kalın bir şey. Detaylı olarak her şeyi anlatmışlar zaten burada.
Bu arada bu ürün hakkında çok bilgimiz yok. Araştırdık, deneyimsel olarak öğreneceğiz. Genel olarak ürünü kullanmayı falan her şeyi biliyoruz tabii ki. Bayağı araştırdık. Ama deneyim tarafında gerçek hissiyatını, yaşadıklarımızı zaten anlatacağız tek tek. Babacının güzelliğine baksana ya.
Ay çok güzel ya.
Bu arada ürün sıfır değil. Yani tekrar paketleyip yolladılar bize. Sağında solunda böyle ufak tefek çizikler falan olması çok normal. Hani yadırgamayın, aa çizik ürün yollamışlar diye. Ürün sıfır değil, onu belirtelim. Burada bu bahsettiğimiz floater için takabileceğiniz bir yer var. Fakat onu takmazsanız buraya GoPro da bağlayabilirsiniz. Evrensel uç zaten.
Çok da küçük ha.
Valla güzel ha, valla. Biraz beklediğimden daha dar ama gerçi ellerinizi şöyle kapatmanız daha iyi. Aerodinamiği daha iyi sağlar, daha iyi süzülürsünüz. Bu arada batarya su geçirmez, onu da söyleyelim. Hani içine su sızdırsa da bir şey olmaz, onu söylemek istiyorum.
Zaten kullanımdan sonrasında da yıkıyoruz. Hepsini parçalıyoruz, tek tek yıkıyoruz. Onları da anlatacağız.
Tamam, tuzlu tuzlu tutmayınız.
Dur, dur.
Evet, tam ters yapmam gerekiyormuş. Ben biraz erken davrandım. Şöyle.
Burada gördüğünüz gibi kilit tuşu bulunuyor. Bu kilit tuşu sayesinde e, kullanmadığınız zamanlarda boşuna böyle yanlışlıkla falan çalışmasın diye kilitleyebilirsiniz.
Bu da güvenlik amaçlı.
Power test.
Kilidi açık durumda.
Şu an evet, kilidi açık olduğunda tetiğe basamıyorsunuz. Kapattım. Tetikler online. Nereden çalıştırıyoruz bunu?
İki tuşların da zaten gördüğünüz gibi şurada kolları var. İkisini de aynı anda basılı tuttuğumuzda çalışmaya başlıyor aslında.
Bas.
Oha! Oha, ses çok iyi lan. Hiç beklemedim bir ses. Dur bakayım. Şey gibi sanki böyle ışınlanma sesi gibi bak.
Evet.
Bir daha.
İki tane hız modu bulunuyor zaten bu cihazın. Hız ayarını yapmak
Biri bir beygir, biri iki beygir.
istersek ikisini de aynı anda basarken, çalışır durumdayken sağ taraftaki butona iki kere tık tık yapmamız gerekiyor. Hemen deneyelim. Evet. Şu an hız ayarını yaptık.
Hızlarını da söyleyelim. İki modu var söylediğimiz gibi. İlk modunda saniyede bir nokta iki metre ileriye götürebiliyor sizi. <laughs> Hızlı modu aldığınızda da saniyede bir nokta sekiz metre ileri götürüyor sizi. Çok iyi bu arada.
Oo.
Denizde çok iyi yani.
Evet.
Şimdi karada normal yürümek gibi düşünmemek lazım. Deniz için gayet güzel hızlar.
Kağıt üstündeki verilere göre kullanım süresi
Abi birisi kamp videosunda sana bayağı laf sokmuş bak ya. Çak da sikim ne ama.
full şarjda altmış dakika. Bence gayet makul. kırk metre derinliğe kadar dalabiliyorsunuz. Bu da bence çok iyi. Ağırlığını sen söyle.
Ağırlığı da markanın belirttiğine göre üç buçuk kilo falan ama bence çok ağır.
Yani çok ağır dediğimiz hani bir kilo daha fazladır belki.
Kaç para bu?
Batarya dahil ağırlığı bu ama yani bir tık daha ağır geldi bana, bilmiyorum şu an.
Bununla Yunanistan'a gidebilir miyiz? Bilmem, dene.
Beşi var gibi geliyor bana ama tartalım biz bunu.
<laughs>
Ya çok önemli değil. Suya girince zaten oluyor elli gram.
Evet.
yirmi bin.
Bir de şöyle bir şey var. Ben bunları elimde taşıyarak geldiğim için böyle gelene kadar iyice ağırlaşır
Ya. Ay. yirmi bir bin dokuz yüz, bir diğer modeli de otuz bin dokuz yüz.
Ağırlaşa geldi benim.
Görüyorsunuz mu, YouTuber'lar çok kazanıyor diyorsunuz. Taksiye bile binmemiş kız. İki tane motoru var. Zaten pervanelerden anlamışsınızdır. Motorların gücü üç yüzer watt. Kenarları
Evet,
Bu otuz bin küsur olan.
nokta iki watt çekmiş değilsin diyor. Beyaz.
bu diyor, bilmiyorum. O zaman bataryayı takarak başlayalım mı?
Tamam. Evet, bunun diğer modelden ne farkı
Oğlum gidin beş yüz liraya bir tane güzel şöyle bir palet alın. Ayaklarınızı bir koy var ya, bu geçersin bunu.
var?
Ya bunun floating kısmı direkt üzerinde takılı olarak, yani takılı değil, birleşik.
Çok temiz yöntem bak, dinle beni. Ne gerek var ya?
Modüler değil, dahili.
En büyük farklılığı da
Söyle.
Daha hızlı yüzmeyi öğrenip...
ekranın olması. Ekranında birçok şey görebiliyoruz.
<laughs> Ulan bizim sığ düşünce yapısı ya.
İşte bataryasını görebiliyoruz, ne kadar derinliğe daldığımızı görebiliyoruz.
Bu çok önemli. Bence
Daha hızlı yüzerim.
Ya, özellikle bunu deneyimlemek için çok sabırsızlanıyorum.
muhteşem yani.
Çünkü bazen ne kadar derinde olduğumu kestiremeyebiliyorum.
Ben de deneyeceğim, ne kadar derine dalabildiğimi merak ediyorum. Bu ürünün diğer üründen bir farkı daha var.
Bak onu ben de denemek istedim şu an.
Motor güçleri. Yine iki motora sahip, dört yüz
Harbiden oğlum A yüz birde altmış bin liraya motor hariç tekne satılıyor baba ya.
yirmişer watt. Bir tık daha güçlü. Tabii ki bu motor gücü hıza da yansıyor. Diğerinde iki kademe vardı. Bu modelde üç kademe var. Modlarının isimleri var. Free, Sport ve Turbo şeklinde. Free'de saniyede bir metre hızla gidiyorsunuz. Sport'ta
Abi kaç Prime abonem var bakabiliyor musun? Galiba bakamıyorum. Yani yüksek ihtimal biz o dizi işini yaptığımız zaman... Şimdi bak benim yirmi yedi, yirmi altı bin beş yüz abonem var, tamam mı? Bu yirmi altı bin abonenin hepsi aktif zaten olmuyor chatte. Yüksek ihtimal biz dizi yayını yaptığımızda o yayın ben size söyleyeyim on bin kişi falan olur. on bin kişi falan izleriz diziyi. Öyle tahmin ediyorum. Dur bir bakacağım bakılabiliyor mu diye. on beş K kalma, on bin falan. Bence öyle. Hatta on bin iddialı bile bir rakam olabilir yani. beş bin on bin arasında gidip gelebilir. Hmm. Vallahi galiba yok ya. Bakayım. Yok. Ayrıntı göster var burada. Türkiye'den yüzde doksan altı abonem varmış. Ee, nedenlere göre abonelik iptalleri. yüzde otuz yedisi otomatik yenileme yapılamadığı için parasal sebeplerden yenileyememiş bu ay. yüzde otuz yedisi yani iki yüz on bir aboneliğin. Yok. Prime diye göstermiyor. Abone listemi indir. Ha, e, isimlere bakabiliyorum. Yani yirmi yedi bin kişinin de ismine bakabiliyorum buradan. Var var, iyi bak. Vallahi bulamadım. Bence de vardır ama göremedim.
bir buçuk metre hızla gidiyorsunuz.
Kaçıncı sıradayım ne bileyim lan.
Yine saniyede.
Ben var mıyım?
Turboyu aldığınızda free'ye göre iki katına çıkıyor.
Hepiniz varsınız doğal olarak.
iki metre hızla gidiyorsunuz
Ama benim düşüncem o dizi on bini geçmez. Yani zaten öyle bir etkinlikte istatistik falan umurumuzda olmamalı. Yani yardırıp dizi izleyeceğiz işte birlikte.
saniyede. Bu ürünün de kullanım süresi yetmiş beş dakika olarak yazılmış tabii ki ama bu en uzun süre. Siz işte bunu turboya alırsanız falan bu süreler kısalıyor.
Yani free modunda kullanırsak bu süreyi yakalayabiliriz. Onun dışında Sport'ta da turboda da bu süre azalacaktır tabii ki.
Bu ürünün diğerine göre başka bir özelliği daha var. Uygulaması var. Ürünü çalıştıralım bir ben.
Dur bir ya şu ürünü görek ya.
Sonra
Aha.
Tekne tutuyormuş. <laughs> Midem çalkalandı.
Aa benim aa aynı benim motordan. Eskiden benim de bundan vardı. Aga be. Beygir eğer o yirmi ise yirmi beş miydi benimkisi? on beş miydi? yirmi beş miydi? Birebir aynı.
Bir an önce girelim başlayalım videoya dedik. Bu arada Nazir'in eşi Can bu ürünü denedi. Biz daha deneyimlemedik, girmedik suya bununla birlikte. Kendisi dalgıç ve beğendi. Onun da görüşlerini alacağız sonunda. O bizden daha iyi anlıyor çünkü bu ürünü. Yani neler olması gerektiğini bizden daha
otuz liralık benzin alıyordum şeye, bidona. Bunu do- iki defa doldurduğum zaman Caddebostan'dan adalara gidip geliyordum, gidip geliyordum, gidip geliyordum. Ah ah.
iyi düşünebiliyor. Biz de deneyeceğiz. Biz de bilmeyen insanlar olarak yorumlayacağız.
bakalım, şimdi ilk başta ben bununla başlayacağım. Sen de onunla başlarsın. Çok heyecanlıyım gerçekten. Birazdan suya gireceğiz.
Evet, GoPro'ları falan da zaten burada ucu var. Oraya takacağız. Suyun altında gidişini falan da olabildiğince en iyi şekilde göstermeye çalışacağız.
Abi Prime sayısı on... Amına ne oldu? Refleks. Prime sayın on dört bin dört yüz on iki. Sen nereden biliyorsun benim Prime abone sayımı ya? Nereden gördün onu? on dört bin tane Prime varsa o yayın sekiz bini geçmez baba. <laughs> yedi bini geçmezse.
Şu an bayağı kamera var etrafta işte. İki tane GoPro'muz var. Onların housingleri var suyun altına falan girebilmemiz için. Şu an iPhone'dan kayıt alıyoruz. Kamera getirmek istemedim. Çok su falan sıçrar. Mahvolmasın diye. Bir de çok sallandığı için stabilizasyon telefonu daha iyi. O yüzden helal edin.
O zaman
O zaman başlayalım.
Ha doğru lan, başka Prime'lar da oluyordu. Ben onu unutuyorum hep. GoPro bağladılar. Bir gir bakayım denize ya.
Mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der.
Modunda. Oha, bayağı çekiyor lan.
Aa gümüş balığı.
Çok iyi. Çok eğlendim gerçekten.
Oo, çok başarılı. Nazire benden bayağı hafif olduğu için bayağı hızlı gidiyor.
Evet. Bak uçuyorum ben. İnanamadım ya.
Ve şu an free modda.
Oha, e, harbi hızlı gidiyormuş. O kadar fark ediyor mu ya?
<laughs> Yamuluyor.
Allah deniz özledim ya. Geçmiş olsun. Değişik bir cihaz. Yani evet. Yani böyle değişik.